Değerli yolcular, İstanbul sakinleri merhaba. Ufak bir sihirbazlık gösterimiz var. Dikkatinizi iki üç dakikalığına buraya verirseniz çok seviniriz.
Sizler için güzel bir gösteri hazırladık ve bir aileyi hepinizin gözünün önünde yok edeceğiz. Ee, aranızda gönüllü olmak isteyen var mı? Tabii buyurun. Buyurun gelebilirsiniz. Lütfen iki üç dakika dikkatlerinizi istiyorum. Şu sihirli tozumuzdan da biraz ekleyeceğiz. Şimdi sihirli sözleri söyleyip burada görmüş olduğunuz aileyi birazdan yok edeceğim. Tüm dikkatleri buraya bekliyorum. Çok değerli vatandaşlar, buradan din, dil, renk ayrımı yapmaksızın vicdan sahibi olan bütün insanlara sesleniyorum. Burada sihirbazlık gösterisinde bir ailenin yok edildiğini hep beraber seyrettik. Fakat İsrail gerçek manada çoluk çocuk gözetmeden her gün onlarca aileyi yok ediyor. yedi Ekim'den bu yana altı bin çocuk olmak üzere tam on beş bin insan yok edildi. Siyonist katiller tarafından katledildi. Ve tüm dünya bunu sihirbazlık gösterisi izler gibi izliyor. Ama vicdan sahibi kimse bu soykırıma sessiz kalmamalı. Peki ne yapabiliriz? Gelin hep beraber sosyal medyada yaptıkları zulmü paylaşarak bu soykırımı normalleştirmelerini engelleyelim. Protestolarda meydanları boş bırakmayarak sesimizle, soluğumuzla bu katliama karşı olduğumuzu gösterelim. Ve en önemlisi boykota destek verelim ki bu katliamın bir finansörü de biz olmayalım. Eğer rahatsızlık verdiysek özür diliyoruz ve iyi yolculuklar diliyoruz. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.